Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çınar. Artık birinci sınıfa başladım ve bugün size bir tane şeyimden, kitabımdan iki tane metini okumak bulunmaktayım. Evet, başlıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Evet, yine okuyacağım metinleri. Size şöyle gösteriyorum. Her zamanki oyuncak tanıtımdaki gibi. Ben şu an hangisini okusam? Evet, ben şu an şu mavi olan metni okuyorum. Evet, bakın siz de istiyorsanız şöyle göstereyim. Okuyun azıcık şuradan, aklınızda tutun. Evet, bitirdiyseniz çekiyorum ve çektim. Evet. Şimdi okuyorum. Tuna Okan ile kal. Anne Okan'a iki tulum al. Yelekle yünlü tulum al. İkili atlet kilot al. Okan'a uyku tulumu al. Evet arkadaşlar, birinci metinim bitti. Başka şu yanındaki metini okuyorum. Bunu göstermem gerek var mı? İstiyor musunuz? Ben yine de bir şöyle göstereyim size. Evet arkadaşlar. Fazla yamuk gözüküyor. Benim elim fazla tutmuyor, ondan olabilir. Siz yine şöyle telefonu yaklaştırıp okumaya çalışın. Evet. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Bir şey gelmiş, onu sileyim. Tamamdır. Evet, şimdi okudum. Başlıyorum. Okan, Tuna, Tuna, La, Tuna'yla Tülay, Tülay, Okan, ki, mi, li, kiminle, kiminle, Ku T Kutuş Okan Tuna ile Ku Tuş Okan'a Tulum al Tuna ila Tuna Tuna ya Tuna'ya kalem al. Evet arkadaşlar, bu metnim de bitti. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve herhalde başta söylemeyi unuttum. Ben 1A'dayım. 1. sınıf 1A. Haberiniz olsun. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.